Vesselamu ala menittebal huda. Ee, bugün buradan İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. İki gün önce yapmış olduğu e, bir videosunda, yayınlamış olduğu bir videosunda e, İsmailağa e, heyeti, yani İsmailağa bize göre ullama heyeti, kendisine göre de İsmailağa heyetinin İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e atmış olduğu iftiralar ve ithamlardan dolayı getirmiş olduğu delilleri bir saat yirmi, yirmi yedi dakikalık bir videosunda sözde dile getiriyor. Sözde o delilleri ortaya koyuyor. Her ne hikmetse bunun hemen akabininde <laughs> bunun hemen akabininde bir iki gündür de benim videoların altına böyle gırla yorumlar gelmeye başladı. Ve bu yorumların e, ek serisinde bana Adioğlu sensin, Adioğlu Adi değil de Adioğlu sensin, puşt sensin, şerefsiz sensin, bundan sonra Vahabisin, ajansın diye iftiralar gelmeye başladı. <coughs> Elhamdülillah hepsine cevabını verdik. Gerekli cevabını verdik. Yerli yerince tam böyle gediğine oturttuk. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi ben İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e birkaç soru sormak istiyorum. Ee, şimdi kendisi yanlış hatırlamıyorsam aynen. Ee, kendisi Ahmet Hakan, Hakan Bayrakçı. Onlarla bir programa çıkmışlardı. Ahmet Hakan ve Hakan Bayrakçı, hocam sizin yüzüğünüz çok güzel, bastonunuz çok güzel diye soru sormuşlardı. Halbuki onların sorusu yüzük ve bayrak, yani yüzük ve bastonken Cübbeli şunu söylemişti. Demişti ki ya demişti bir İngiliz kraliyet düğmelerinden beni Vizontele'ye çevirdiler. Şimdi Cübbeli Ahmet, İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet İngiliz ajanı olduğunu beyan ettiği videoyu çoğu yerden kaldırttı. Bende telif var, kaldırtamadı. otuz üç otuz dört binleri buldu. Şimdi e, Vizontele'ye çevirdiler diyor ama ben İngiliz ajanı değilim diyemiyor. Bir e, diğer yönüne geleyim bu olayın. Şimdi bana ajan diyorlar. İşin enteresanı Cübbeli e, kendi ağzıyla e, cübbede düğme olmadığı halde cübbesine sözde düğme diktirtmişler. Halbuki o düğmeyi ben kendisinin diktirttiğini düşünüyorum. Çünkü önceden taktığı takkelerin üstünde de İngiliz bayrağı armaları vardı. Böyle onu anımsatan, e, hatta anımsatmaktan öte sembolleri vardı. Renkler bile aynıydı. Birkaç tane o şekilde taktığı takkesi bile vardı. Takkeden hala e, şeyi vardı. Her neyse. Şimdi cübbede düğme olmadığı halde cübbesine İngiliz kraliyet arması düğmeleri dikmişler. Murat Bardakçı bakıyor, Royal Guards diyor, kraliyet armalı düğmeler. Cübbeli de diyor bize kalem gelir, hediye gelir diyor. İşte kalem gelir, şu gelir, bu gelir, hediye geliyor. Ben bakmam diyor, takarlar diyor. Hani gelen kalemi bile cübbelinin neresine takıyorlar bilmiyorum da takıyorlarmış. Neyse takarlarmış. Ondan sonra bir gülüyorlar mülüyorlar. Sonra yumuşatıyorlar ortamı. Sonra cübbeliye diyorlar ki işte hocam diyorlar güle güle kullan. Cübbeli diyor ki ya diyor işte inşallah diyor ibadetle eskitiriz. Yani kendi ağzıyla diyor ki ben İngiliz ajanıyım. Bunun başka bir izahı, başka bir tarifi, başka bir açıklaması olma ihtimali dahi yok. Şimdi kendi ağzıyla İngiliz ajanı olduğunu beyan eden İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e e, yapmış olduğumuz reddiyelerden, videolardan dolayı onun yavşakları bana ajan diyor.
Şimdi ortaya bir delil koyamıyorlar. Bir kere çıkış noktamı ne izam etme adına ortaya hiçbir şey koyamıyorlar. Hak getire öyle bir şey yok. Yani hocalarında yok, onlarda zaten hiç yok. Olma ihtimali daha yok. Ee, bir ithamda bulunuyorlar. Bu ithamın arkasını da e, böyle yarım da olsa bir şeyle dolduramıyorlar. Saf yani iftira, başka da bir şey yok. Şimdi ben buradan İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'e soruyorum. Sen e, çıktın rabıta hakkında kaç, kaç haftadır konuşup duruyorsun. Mahmut Efendi'ye yapılacak da Mahmut Efendi'ye yapılacak da Mahmut Efendi'ye yapılacak. Şimdi ben sana soruyorum. İşte rabıtayı bozanlar varmış, intihar etmeye kalkışanlar varmış ya. Şimdi bana bu işte şerefsiz, ondan sonra puşt, ondan sonra Adioğlu sensin, ondan sonra e, Vahabi, ajan diyen yavşakların Mahmut Efendi'ne rabıta yapan e, zümreden mi? Bunu iyi anla. Mahmut Efendi'ne rabıta yapan zümreden mi bana bu iftiraları atan e, maloların e, bu yani bu kadar da kalayım. Bu maloların bana iftira atan bu maloların o zümreden mi? Yoksa rabıtayı bozan zümreden mi? Ya da rabıtanın R'sini dahi bilmeyen, sizin ortaya koyduğunuz rabıtanın R'sini dahi bilmeyen, rabıta yapmayan handavallar mı? Bana bunun e, açıklamasını yap e, İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet. Ben sana İngiliz ajanı iftirasını atmıyorum. Sen kendi ağzınla İngiliz ajanı olduğunu söyledin. Biz de bunun izahını yaptık, açıklamasını yaptık. Hani sen falanca hoca böyle söyledi, bu şu manaya gelir diye tonlarca açıklamalar yapabiliyorsun. Sen yapınca caiz. Biz senin ortaya koyduğun bir şeyi açıklayınca caiz mi olmayacak? He, adi oğlu adi. Neyse, uzatmaya gerek yok. Ee, bugün Fatih'teyim. Şöyle göstereyim. Emniyetin orada. Birazdan İsmailağa Çarşamba'ya çıkacağım Allah'ın izniyle. İnayetiyle, lütfu keremiyle. Kokum bitmişti, koku almaya gideceğim. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.